Mesleki Gelişim Atölyesi dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde konularımızın anlatım bölümü kısa sürecektir. Derslerimizde daha çok etkinliklerle kendinizi geliştirmeniz gerekmektedir. Bunun için ders kitabınızdaki etkinliklerde verilen görevleri yerine getirmeyi unutmayınız. Bu dersimizin konuları, bilginin kaynağını biliyorum. Aşırma, intihal, başkalarının farklı alanlarda yazılı olarak paylaştığı görüşlerini ya da araştırmalarını, kendilerinden izin almadan veya kaynak bildirmeden, eser sahibinin adını geçirmeden alıp kendi çalışmalarında kendisine aitmiş gibi kullanmak ve bunları sunmaktır. Aşırma yapmamak için, alıntı yapacağınız kaynağı okurken kısa notlar almak, anladığınızı özetlemek, cümlelere değil kaynağının bütününe odaklanmak, kaynağının künye bilgilerini not etmek, aynen ya da doğrudan alıntı yaptığınız kısmın önüne ve arkasına tırnak işareti koymak ve bilgiyi aldığınız kaynağı hemen yanına yazmak gibi noktalara dikkat edilmelidir. Eğer yazarın kullandığı sözcük ve cümleleri değiştirerek veya özetleyerek kendi çalışmanıza alıyorsanız tırnak işareti içine almak gerekli değildir. Ancak yine de metin içerisinde yazarın ya da ilgili kaynağının belirtilmesi gerekir, aksi takdirde yazdıklarınız sanki sizin fikirleriniz gibi görünecektir. Herkes tarafından yaygın olarak bilinen ve doğruluğu kabul gören bilgiler için kaynak göstermeye gerek yoktur. Örneğin, Birinci Dünya Savaşı, 1914 ile 1918 yılları arasında gerçekleşti, cümlesi için kaynak gösterilmesi gerekmez. Peki, kaynakça nasıl hazırlanır? Kaynakça ödevin en sonunda bulunmalıdır. Kaç farklı kaynak kullanıldıysa her biri ayrı ayrı gösterilmelidir. Kaynaklar alfabetik hazırlanmalıdır. Kaynakçada yer alacak kaynakların yazarının, yılının, yayınevinin yazılma şekli ve sırası, kaynağının türüne göre değişkenlik göstermektedir. Örneğin, bir kitap ile bir web sayfasının veya dergi sayfasının gösterilmesi arasında fark vardır. Kaynakça yazmak için aşağıdaki örneklerden yararlanabilirsiniz. Bu resimde 3 kaynak örneği gösterilmiştir. Tek yazarlı bir kitap kaynağı, kaynak olarak web sayfası ve bir makale kaynağı vardır. Bir bilim eseri, metnin yanında şekil, grafik, istatistik tabloları ve fotoğraflar gibi görsel kısımlar da içerebilir. Mesela bir iktisat kitabında grafikler, istatistikler, bir arkeoloji, tıp ve veya orman bilimine ilişkin eserde fotoğraflar bulunabilir. Bir fizik kitabı problemler, formüller ve uygulamalar içerir. Söz konusu öğeler, kural olarak, içinde bulundukları kitabın ayrılmaz parçaları olarak fikir ve sanat eserleri kanununun koruması altındadır. Kitabın tamamında ya da bir kısmında olduğu gibi, bunları da kaynak göstermeden kullanmak kanuna aykırıdır ve bazı durumlarda aşırma, intihal oluşturur. Yeni bir derste yine görüşmek üzere.